Merhaba.
Merhaba. Ben her zamanki gibi okuyup edip verdiğim sözü tutuyorum gördüğünüz gibi. Dolma yapacağım dedim size. Dolmayı beraber yapacağız. Söyledim, bir şey koydum, ben pirinç koymuyorum dedim <laughs> derken kıyamet koptu. Ama sadece pirinç yerine başka bir şey koyuyorum demek istedim. Onun için şimdi hep beraber yaparsak ne koyuyorum ne koymuyorum hepsini göreceğiz. Böyle başlıyoruz. Şimdi burada yarım kilo kıymamız var. Yarım kilo kıymamızı önce buraya koyuyoruz. Bunun içine koyuyorum ki biraz büyük olsun diye. Burada 2 tane domatesimiz var. Parçalanmış diyelim. Bunu onun içine atıyoruz. Maydanozumuz var. Onu da onun içine atıyoruz. Efendim burada 2 kaşık zeytinyağı koyuyorum bunun içine. Böyle 1 ve 2. Siz benim dolma yaptığıma şaşırdınız ama çok güzel yaparım diyorlar. Dur bakalım ne olacak. Beraber yiyeceğiz, göreceğiz ne olduğunu. Efendim bu siyez bulguru. Böyle bir ciddi bir şöyle bir kaşıkla bir siyez bulguru ekliyorum içine. Ondan sonra da 2 tane güzel soğanım var, doğranmış. Doğradım, daha önceden doğradım ki sizin önünüzde 2 saat bundan gır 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 meşgul etmeyeyim sizi diye. Bu da oldu. Ondan sonra da baharatlarımıza geliyoruz. Tabii ki tuz. Tuz. Ben çok baharat kullanmıyorum. O benim oğlumun işi. Çok fazla baharat kullanmayı pek bilmiyorum. Ama deneyeceğiz. Bir tatlı kaşığı kırmızı biber koyuyorum. Böyle. Bayılıyorum bunların renklerine, ne kadar güzel oluyor. Bu benim şeyim. Bir Gene biraz daha acı. Seviyorum ben acıya biraz. Alıştım bu Hint yemeklerinden hep. <laughs> Bu da böyle bir şeyimiz. Bu daha acı bir şey. Birazcık içinde de öyle baharatlar var. Karabiber. Ben karabiber çok severim biliyor musun? Bayılırım karabibere. Güzel toz karabiber. Ben fazla koyuyorum ama herkes istediği kadar koyabilir. Ondan sonra bunu güzel böyle karıştırıyoruz. Sonra ben tadına da bakacağım. Çünkü ille tadına bakmak lazım diye düşünüyorum. Neticede biz tadını tuzunu kendi ağzımıza tadına göre ayarlamamız lazım. Onun için şimdi bunun içine bir de biraz su koyuyorum ben. O zaman daha yumuşak oluyor piştikten sonra dolmanın içi. Efendim böyle, bu böyle hafif. Siz benim kılığımı nasıl buldunuz?
Şimdi onu söyleyecektim, küpeleriniz.
Ah, Allah rahmet eylesin, anneciğim de böyleydi. Pırıl pırıl girerdi o mutfağa. Ve daha önce de söylemiştim ya, 12-14 kişiye yemek hazırlar. Anlamazsın ki mutfakta biri çalışmış. Ve ama her zaman mutfağa girdiğin zaman tertemiz, bakımlı, küpesini takmış. Herhalde oradan kalma bir şey. Ben de size komiklik olsun diye daha da büyük bir küpe taktım böyle sabah sabah. Ama seviyorum ben kendimi iyi. Çünkü hep onu konuşuyoruz ya, sen kendini nasıl iyi hissediyorsan onu yapmalısın. Yani ben de daima onu takip ediyorum. Sabah kalktım, hazırlanıyorum, bu çekime hazırlanıyorum. Ondan sonra dedim ki bir küpe takayım. Sonra bir küpe takayım derken dedim ki ama öyle bir küpe takayım ki hem gülelim hem de güzel olsun. Böyle bir şeyler parlasın istedim. Bundan bir gıdım daha su koyacağım ben buna. Çünkü öyle seviyorum.
Bugün saçlarınızı da toplamışsınız.
Evet, bir gün onu da göstereceğim. Nasıl topla? O kadar basit ki. Yani o kadar basit ki. Şimdi ben bunun bir tadına bakacağım. Benim burada küçük bir kaşığım olacak. Bir tuzunu muzunu bir bakayım. Biraz daha tuz istiyor. Tuzunu koyayım. Çok güzel olmuş lezzeti, biliyor musun? Fazla tuz koymak iyi değil derler birçok şeyde ama yemeğin de yani tadını veren biraz tuz gibi geliyor bana.
Tabii çok değil, abartmadan. Hiçbir şeyi abartmanın manası yok. Şimdi bu hazırlandı çocuklar. İçi, dolmalarımızın içi hazır. Dolmalarımız burada. Ama burada bir bayağı bir, yani büyükçe bir kaşık domates salçam var. Ona 2 tane sarımsak eziyorum. Hazırlayayım ben şeyimi. Böyle sarımsakları ezdik. Şöyle. Tara. Bu. 2 tane. 2 tane kafi geliyor ya. Benim için. Ben şuradan bir kaşık alacağım ki onu temizleyebileyim. Şöyle ki tamamı çıksın sarımsağın. Ben çok böyle mutfak insanı <laughs> değilim. Ama yaparken de keyif almıyorum demeyeceğim. Çünkü keyif alıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Yaparken de keyif alıyorum. Şimdi bunu şey yapıyorum. Böyle karıştırıyorum sarımsakla domates salçasını. Ve bu tenceremin altına koyuyorum. Şöyle bir yayıyorum. Çünkü dolmaları onun üstüne koyacağım. Şimdi efendim dolmalarımızı dolduralım. Şöyle. Çok fazla sıkıştırmamak lazım. Çünkü o da sonra sert sert oluyor. Şöyle yapıyorum. Böyle başlıyorum dizmeye. Şunu şöyle alayım. Buna ihtiyaç yok şu anda. Böyle bir durum yani.
Ben birkaç soru sorayım mı?
Tabii.
Bugün yine takipçilerinizden sorular istemiştik. Onlardan gelen birkaç soruyu ileteyim ben size.
Tamam.
Özgüveni düşük genç kızlarımıza birkaç öneri verir misiniz?
Kendilerine güvenmelerini söylerim. Başka ne diyebilirim ki? Niye? Niye özgüvenleri düşük? Belki de biraz onu araştırırım. Kendini beğenmemek diye bir şey olmaz ki. Her insanın çok güzel tarafı var. O güzel taraflarını fark edip de onlara odaklansalar özgüven orada zaten. Yani başka bir şey düşünemiyorum bile. Niye öyle yapıyorlar? Ben dolmalar çok iyi gidiyor çocuklar. Ha ha ha.
Dolmalarımız yıkılıyor.
Hobileriniz var mı diye sormuşlar.
Hobilerim. Hobi benim galiba en yani sayabileceğim hobim, hobi ise eğer spor yapmak, müzik dinlemek. Yani ben yapacak çok şey bulduğum için o diyeyim. Bir ara böyle çok istedim bir enstrüman çalmak falan ama çok zaman isteyen bir şeydi. Onun için pek olmadı yani. Fırsatım da olmadı. Ve öyle bir şey maalesef çalışamadım üstünde.
İdol olarak sizi benimsemek beni mutlu ediyor. Bana disiplinimi koruma yollarını söyler misiniz?
Disiplin bir karar meselesi. Yani o kararı verdiğin zaman karardan dönmemek bir yol. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Kendin için bir karar verdi, ya kendin için veya başkası için bir karar verildiği zaman ondan dönmek takibi çok önemli bir sebep olmadan benim için konuşulacak şey değil yani. Ama bu benim yani işte. Maalesef, <laughs> maalesef mi, iyi tarafı mı, böyle bir şey. Çocuklar bu oldu. Buna şimdi bir şeyimizi açıp pişirmeye başlayalım. Hadi bakalım pişirelim. Bunu ben orta ateşe koyacağım şimdi. Üst kapağını da kapatacağım. Kapağını kapatmadan önce üstüne bir tabak koyacağım. Değil mi? Herkes herhalde, hepiniz yapıyorsunuz bunu değil mi? Tabağa koydum. Hiç su koymuyorum. Lüzum yok çünkü. Kendi suyunu alıyor. Ve dolmamız pişmeye hazır. Bir 15-20 dakika sonra ne olduğunu göreceğiz. Budur. Bir taraftan da biz eşyalarımızı toplayalım.
Hayat enerjinizi nereden alıyorsunuz?
Kendimden. <laughs> Çünkü hayat çok değerli bir hediye verilmiş. Allah tarafından verilmiş çok güzel bir hediye. Onun kıymetini biz bilmezsek kimse bizim için bir şey yapamaz. Onun için ilk önce bizim bilmemiz lazım onun kıymetini. Ben öyle düşünüyorum. Onun için de değer veriyorum hayatıma. Nefes almaya değer veriyorum. Nefes almak çok önemli bir şey.
Yeni bir aşk yaşamayı düşünüyor musunuz yoksa artık bu konuları kapattınız mı?
<laughs> Ay çok şekersin. Kimmiş bu bakayım? <laughs>
Avukat Özlem Alp.
Özlemcim. Yok öyle bir şey. O böyle düşünülerek, program yapılarak olacak bir iş değil bir kere. Tabii hayat ne gösterir hiç de belli olmaz. Bazen okuyoruz ya böyle 1500 yaşında bir insana aşık olmuş filan diye. <laughs> O bilmiyorum ben oralara girer miyim? Ama hayır, hayır, hayır. Her şeyin bir zamanı var. Her şeyin yaşanabileceği bir devri var. Artık benim için güzellikler, heyecanlar başka yerlerde. Yani aşktan çok daha değerli benim için dostluklar, sizlerle dostluklarım. Ve ben bunlardan çok keyif alıyorum ve kendimi çok iyi hissediyorum. Daha nasıl iyi hisseder ki bir insan kendini? Onun için de hiç öyle bir niyetim yok diyelim.
Hiç kız çocuğunuz olsun istediniz mi?
Ben çok çocuğum olsun istediğim için kız, erkek hiçbir şey fark etmez benim için. Ama isterdim kız çocuğum olsun. İsterdim. Niye yalan söyleyeyim? İsterdim kız çocuğum da olsun.
Paraya olan yaklaşımımız sizce nasıl olmalı? Başarı sizce nasıl gelir?
Para önemli bir şey. Hele bu zamanki dünyada ve hayatımızda. Ama ilk önce ne yapmak istediğini, kendi içindeki değeri fark edip bulup onun sana bir kazanç getirmesini sağlamak en büyük başarı bence. Yani bu tamamen benim fikrim ama başarı ve kendi sevdiğin şeyi yapmak ve hayatını öyle devam ettirmek ve kendini iyi hissetmek, heyecan yapmak, yaptığın işi sevmek başarı, otomatik başarı getirir diye düşünüyorum.
Sizin gibi pozitif olmamız için bizim ne yapmamız lazım?
Ne yapmanız lazım? Dur bakayım, benim yemeğimde birazcık durum ne vaziyette? Bir gıdım kısacağım galiba. Evet. Pozitif olmak için pozitif. Her gün sabah kalktığında bir kere bir güne başlamak müthiş bir hediye. Gözünü açıp sağlıkla bir güne başlamak verilebilecek en büyük hediye. Onu farkında olarak başlarsan güne pozitif olmamak elde değil. Yani ve karşına çok alakasız bir insan seni bozmak istese de <laughs> senin kararın pozitif durmaksa, ki ben öyleyim mesela, hiç almıyorum. Almıyorum ve ben kendi hissettiğimle devam ediyorum. Etmeye çalışıyorum en azından.
Kolunuzda şıkır şıkır ses çıkaran kırmızı bileklik çok güzel, nereden acaba?
Bunu hep soruyorsunuz bana. Bu çok eski bir bileklik. Ben hep eskilerle ne sorsanız eski diyorum ama vallahi öyle. Yani hakikaten eski. Bu bana böyle bir uğur diye takılmış, seneler evvel takılmış bir şey. Çok çıngırtısından şikayet eden de var, çok beğenen de var. Ama ben ikinizin ortasını bulup onu böyle sardım ki size çat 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 etmesin diye. Nasıl? <laughs>
Çanakkale'de yaşadınız mı hiç?
Yaşadım. Hı hı. Babam deniz albayıydı orada, deniz kumandanıydı ve orada yaşadık. Çok da güzel bir devirdi. Mesela ben çok iştahsız bir çocukmuşum. Çok. Ve annem çok endişe edermiş ki bu çocuk hastalanacak diye. Ve nitekim de 6-7 yaşlarında bir zafiyet geçirdim falan. Ondan sonra beni köşeye tıkıp deli gibi doyurdulardı. Hiç unutmam, böyle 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 sütlerin içine çiğ yumurtalar bilmem neler, öyle bir köşeye sıkışma. Neyse sonra toparlandık. Fakat orada evladım, babam deniz kumandanı olduğu için emir erleri vardı evde böyle yardım eden. Gariplerim sabah kahvaltı, herkes kahvaltısını yapar, bitirir, gider. Öğlen yemeği saati gelir, ben hala sofrada. Ağzımda bir lokma. O çocukların çektiği ızdırabı şimdi düşününce ne kadar üzülüyorum canlarım benim. Bazıları sıkılıp giderlerdi. <laughs> Biliyorum, hatırlıyorum öyle şeyleri. Gitti bizi bıraktı mesela Mahmut çünkü çok sıkıldı. Haklı yani, haklıydı. Neyse, öyle bir devirdik. O çok hoştu ama, çok hoş. Orada çok büyük bir deprem yaşadık biz, onu hiç unutmuyorum. Onun için mesela çocukluğumda aklımda kalan bir şeydi. Ben herhalde 5-6 yaşında filandım. Çünkü ondan sonra ilkokula başladım. Orada ilk başladım ilkokula. Sonra İstanbul'a geldik. Orada büyük bir deprem yaşadık biz. Böyle kumandanlık şeyinde arkada böyle askerlerin talim yaptığı filan müthiş bir yer vardı. Hiç unutmuyorum. Herkes dışarı çıktı tabii. Herkes dışarı o kısma attı kendini. Benim hatırladığım şey, olduğumuz yerin çok yakınında böyle yer açılmıştı. Onu hiç unutmam ben. Görmüştüm yani nasıl toprak açılmış diye.
Yalnız kalmaktan hoşlanır mısınız?
Çok. Ben yalnız kalmayı seven bir. Çünkü bazı insanlar vardır, yalnız kaldıkları zaman sıkılırlar. Ben kendimle, kendi kompanimle çok mutlu bir insanım. O da bir ayrı bir hikaye. Hayır, yalnız kalmaktan hiç sıkılmam. Tam tersi, hele böyle bazen iş icabı olabiliyor, sosyal olmadan dolayı bir kalabalıklarda olduğum zaman Daima yalnız kalmak isterim. O şey gibi, hani pili biten bir saat gibi. <laughs> O pili şarj etmem lazım benim ve kendime dönerek şarj etmem lazım. Onu yaparım. Onun için hiç yalnızlık beni rahatsız etmez. Hiç.
Peki biraz evvel zafiyet geçirdim dediniz. Sizin hiç kilo derdiniz olmadı mı?
Olmaz olur mu? Olmaz olur mu? Mesela ondan sonra şişman bir çocuk oldum tabii. O zamanki anneler bilmiyorlar ki ya bu kadar çok yedirip de çocuğu şişmanlatmak sağlıklı değil. Benim anacığım da bilmiyordu o zaman herhalde onları. Onun için birdenbire şişman bir çocuk oldum ben. O da iyi bir şey değildi. Mesela bir 10 sene evvel bana bir arkadaşım dedi ki, ben kendimi gayet iyi hissediyordum o zamana kadar da, yani böyle her gün tartılmalarım yoktu, Allah biliyor ya. Çünkü her zaman iyiydi, öyle çok çok şişman olmadım. Fakat bir gün bir arkadaşım dedi, Semiramis şimdi dedi, sen <laughs> arkanı görmüyorsun. Galiba topladım biraz dedi. Şöyle aynayı aldım, arkama bir bak. İşte o gün benim dönüm noktamdır. <laughs> İlk pehrizli kilo vermeye o zaman girdim ve uzun bir müddet perhiz derken sıkı böyle şeyler değil ama daha dikkatli olmaya o zaman başladım. Ve çok iyi oldu. Şimdi hiç öyle bir problemim yok yani, Allah'a bin şükür.
O pişmeye devam edecek galiba.
Edecek edecek. Şimdi bu biraz daha devam edecek. Ondan sonra tekrar buluşup size nasıl ne olduğunu göstereceğim.
Hadi biz Tina'yı tuvalete çıkaralım.
Hadi çıkaralım. Çünkü vakti geldi, söyleniyor benimkisi. Haydi bakalım. Gidelim çişe çıkalım seninle.
Kaç dakika geçti Semiramis Hanım?
Galiba bir yarım saat falan oldu. Ben de şunu da kaldırayım.
Meşhur dolmalarınız pişti galiba.
Dolmalarımız pişti. Altını bir söndüreyim. Tak. Ondan sonra bir servis tabağı alayım. Onu da şöyle koyayım. Şimdi biz şöyle bir temizlik yapmadan ben iş yapamam. Efendim, şimdi dolmalarımızı servise alalım. Şöyle.
O gün çok yorum gelmiş. Siz dolmayı yoğurtla yemez misiniz Semiramis Hanım?
Bazen yerim. Bazen yoğurtla yerim. Bazen o gün yediğim gibi salatayla da yiyebiliyorum. Yani canın o sırada canın ne isterse. Böyle bir şey oldu. Aa, dolmalarımız hakikaten çok güzel oldu.
İnanmayacaksınız ama ben hep bunu diyorum, <laughs> inanıyoruz diyorlar. Çok şekerler. Benim arkadaşlarım, dostlarım yıkılıyor.
Mesajları okumaya nasıl yetişiyorsunuz?
Ay sus. Çok yani son zamanlarda eksik olmayasınız. O kadar çok mesaj geliyor ki onların hepsi, çünkü okuyorum. Yani şakası yok, okuyorum. Hani okumasam pıt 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 yaparsan çok kolay. Ama ben her birini okuduğum için çok kolay <laughs> olmuyor tabii. Bazen böyle bu parmağımın yorulduğunu bile hissediyorum, inan bana. Bunun üstüne de şimdi küçücük bir yeşilliğimi de koyuyorum. Ondan sonra da afiyet olsun diyorum. Tere.
Bugün büyük sırrı öğrendik.
Sır bulgurumuzdu. Bugünkü sırrımız siyez bulguruydu. Böyle bir yemek kaşığı siyez bulgur koyuyorum. Ve böyle bir yemek oluyor.
Birçok mesaj gelmiş lor peyniri mi koyuyorsunuz diye. Lor peyniri koyanlar da var galiba.
Herhalde. Ben o kadar mutfak işi bilen bir tip değilim. Yani burada mutfakta böyle hayal gücü yüksek insanlar var. Ben onlardan değilim. Ben bildiğim babadan kalma, sevdiğim yemekleri yapıp ondan sonra da oturup yiyen bir tipim. <laughs> Bugünkü yemeğimiz dolmamız. Nasıl oldu? Çok güzel görünmüyor mu?
Yıkılıyor.
Vallahi yıkılıyor bence de. Bugün de böyle. Afiyet olsun.